Şu an çevrem kalabalık. Biraz utanıyorum yine. Hello! Herkese merhaba. Bugün Eskişehir'e geldik. Şu an çevrem kalabalık. Biraz utanıyorum yine. <laughs> Öğretmen evinde kalacağız bugün. İlk durağımız, karnımız çok aç. Öneriler üzerine Alaaddin Usta'yı Kübat
<laughs>
ne?
Abdüsselam.
<laughs> Abdüsselam'a gidip meşhur buranın meşhur köftesi neydi onun adı? Kebabını yiyeceğiz. Recep adını unuttum.
Şeyda biraz heyecanlandı arkadaşlar ama bugün burada ilk durağımız Abdüsselam Kebap olacak. Çok tavsiye aldık bunun üzerine. Burada okuyan arkadaşlarımız olsun, burada yaşayan arkadaşlarımız olsun çok yazdı. En son yemeği dün gece yedik. Şu an çok açız. Sonra size neler yapacağımızla ilgili bilgilendireceğiz. Dolu dolu bir Eskişehir gezisi olacak. Takipte kalın. Bugün GoPro'yu kullanmıyoruz. GoPro'yu fotoğrafta kullanacağız. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Şu an sadece diğer makinemi kullanıyorum. Buluş biraz sıkıntı olmadı aslında, değil mi?
Hayır.
Aslında yürüyüş mesafesiyle de gelebilirdik ama biz aracımızla gelmek istedik.
Bilmiyordum.
Bilmiyorduk çünkü.
Bu kadar yakın olduğunu bilmiyorum.
Çok yakınmış. Şimdi meşhur olan Balaban kebabı yiyeceğiz.
Balaban
Burada Eskişehir'de bir günde ne yapılır ya da iki günde ne yapılır, adım adım hepsini yapacağız arkadaşlar.
yapmaya çalışacağız.
Uygulayacağız. Yani yapacağız diye düşünüyoruz bir aksilik çıkmazsa. Bu gece burada konaklayacağız. Şu an ilk iş Balaban kebabı. Haydi.
Hadi.
Evet arkadaşlar, geldik. Buranın oluru <laughs> Sorpalı balabanıymış. Biz onu yiyeceğiz şimdi. İçinde yoğurt, tereyağı, köftesi, ekmeği, her şeyi olan oydu. Biz onu seçtik. Zaten herhalde orijinali de oymuş. İstemeyene çeşitleri de var. Biraz dükkanı yeri ilginç. Pasajın içinde kalıyor. Bulamazsanız eczanenin hemen arasındaki pasajda kalıyor. Değişik eski şeyi yansıtan bir havası var. Bakalım tadı nasıl?
Oh, yemeği yedik.
İskender türünde bir şey. Sadece köftesi biraz değişik, ilginç, yumuşak böyle. İçinde böyle sanki baharat ya da soğan ya da bir maydanoz değil mi? Köfte gibi değildi.
Evet.
Değişik, yumuşak bir şey.
Yani yemesi zor değildi. Sevdik mi? Evet ama o fiyatı karşılar mı? Sizce?
Bu kadar değil. Evet.
Karşılamaz arkadaşlar. Bir porsiyonu 40 liraydı.
40 liraydı bir porsiyon.
Yani gelip de denememek olmaz. Denedik. Bir daha da denemeyiz diye <laughs> düşünüyorum ben. <laughs> Şimdi hemen yakınımızda yürüyüş mesafesinde yer alan Odun Pazarı'na geçiyoruz.
Evet, şimdi bu Alaaddin Kafe'nin önündeyiz. Çok emekli yaşlılar bu kafeyi tercih etmiş. Burada oturuyor. Buranın yeşillik alanı gerçekten çok güzel. Küçük böyle banklar koymuşlar. Ayrıca en güzel tarafı da küçük kulübeler koymuşlar ve kedi köpek yuvaları yapmışlar. Aynı şekilde kuş yuvaları var. Ben buna bayıldım. Tebrikler.
Odun Pazarı'nı bulmakta zorlanmadık arkadaşlar. Merkeze yürüyüş mesafesi 1.2 kilometre kadar bir şeydi. Yani 10 dakikaya buraya geliyorsunuz. Şu an Odun Pazarı'na girmiş bulunuyoruz.
Birazcık size Odun Pazarı'ndan bahsetmek istiyorum. Odun Pazarı Eskişehir'in ilk yerleşim yeri. Rivayete göre hem şu anki Porsuk Çayı'nın kenarına hem de bu Odun Pazarı'nın bir yerine bir ciğer asmışlar ve hangisi daha fazla dayanırsa orayı yerleşim yeri olarak seçeceklermiş. Buna karar vereceklermiş ve Odun Pazarı'nda daha çok kalmış o ciğer ve bu yüzden ilk yerleşim yeri olarak burayı seçmişler. Şu anda da Eskişehir'e ilk girdiğinizde zaten sizi yazısı karşılıyor. Yani yine bir şeyin izlerini görüyoruz eskilerin. Şimdi gezelim.
Her yerde olduğu gibi Odun Pazarı'nda da arkadaşlar girişte sizi tabii ki de esnaflar karşılıyor. Burada da meşhur cam sanatları var ve süs eşyaları inanılmaz çok. Şu arkamda gördüğünüz her yer, şöyle göstereyim. Böyle küçük küçük esnaflar, dükkanlarla dolu. Buraya gelip de kendinize küçük takılar alabilirsiniz muhtemelen. Sevdik şimdilik.
Bu sokağa düz çıktıktan sonra karşılayan hemen Ahşap Eserler Galerisi de var. Dilerseniz oraya da girebilirsiniz. Ücretsiz.
Odun Pazarı'na girdiniz mi her yer böyle. Böyle şık kapılar, şık binalar, çok estetik görseller. Biz çok mutluyuz burada. Gerçekten harika. Rengarenk, cıvıl cıvıl sokakları var. Yani Eskişehir'e gelince zaten mutlaka buraya uğrarsınız diye düşünüyoruz. Biz de size elimizden geldiğince burayı göstereceğiz. Uzun uğraşlar sonunda Kurtuluş Müzesi'ni bulduk. İnci Börek var arkadaşlar tam meydanda. İnci Börek'ten hemen sağa döndüğünüzde arkamızda, şu arkamda gördüğünüz bina. Şeyda özellikle çok merak ediyor burayı. Şimdi burayla ilgili gerekli bilgileri size kendisi verecek.
Buranın ne derece önemli olduğunu bilmeyen yoktur. Burada bir ilkler yeniden yazıldı. Savaşa giden analarımız sırtlarında kağnılarla o bombaları taşıdı.
Şu an içeride kayıt yasak olduğu için hemen burada söyleyeyim gireyim. Gireceğimiz bina 1. İnönü Savaşları'nda, 1. ve 2. İnönü Savaşı'nda İsmet İnönü'nün konakladığı bina arkadaşlar. Çok merak ediyoruz. İnşallah gösterebiliriz ama yasakmış. Üzgünüm.
Evet, şimdi biz Kurtuluş Müzesi'nden çıktık. Ya inanılmaz, tüylerim diken diken, gözlerim dolu dolu. Oda oda bölümler yapmışlar. Her birinde ayrı etkilendik. Bir tane selfie odası vardı. Orada Atatürk'le fotoğraf çekildik. Onu zaten sayfamızda yayınlayacağız. O beni çok duygulandırdı. Böyle hani Atatürk'e sarılasım falan geldi. Çok değişik bir duyguydu. Maskemizi çıkarmaya izin vermediler. O kötü oldu. Hani maskeyle birlikte. Bir de tek fotoğraf hakkımız vardı. O yüzden bir tane böyle onun yanında fotoğraf çekildik işte. Bu konakta 2 kere yangın çıkmış ve bir sürü fotoğraf arşivimiz yanmış. Çoğu fotoğrafı Yunanlara para vererek almak zorunda kalmışız. İnanın tüylerim diken diken oldu. Kesinlikle gelip görülmesi gereken birinci yerlerden, bilmiyorum. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi biz bir Balmum Müzesi yapacağız. Hoşçakalın.
Şimdi Odunpazarı'nın her yeri <laughs> bir çırpıda gezmek aslında mümkün. Bütün müzeler içeride. Hemen ana caddenin üzerinde de Balmum Müzesi yer alıyor. Şu an Balmum Müzesi'ne gidiyoruz. Ben daha önce geldim. Şeyda ilk defa girecek. Eminim buradan da çok etkilenecek. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Burada yasak değilse video çekeceğim sizler için. Şu arkamda gördüğünüz sırayı bekleyeceğiz şimdi.
Güzel olmuş valla. Yani aynı yüz mimikleri, kırışıklıkları, saç, kirpik beline kadar aynı çalışmış.
Balmum Müzesi'ne 40 dakika falan ayırmanız gerekiyor. Çünkü gerçekten çok eser var. Başkanı yapmış arkadaşlar. Güzel, emeğe saygı ve gerçekten her %100 olmasa da hepsi benzetmiş daha çok. Ben yani hele hele bazıları çok benzemişti. Ben çok sevmiştim. İçeride sadece 2-3 yerde sol tarafta fotoğraf çekemiyorsunuz. Diğer türlü fotoğraf, video serbest. Orada da öğrencilere gelir amaçlı bölüm ayırmışlar. Orada ücretli fotoğraf çektirebiliyorsunuz. İçeriye giriş 15 TL. Biz çok sevdik. Önerilerimiz arasında mutlaka burası da olacak. Buraya da uğramadan geçmeyin diyoruz. Biz şimdi devrim arabalarını görmeye gidiyoruz.
Eskişehir'de ilk günümüzde arkadaşlar bu kadar yeri gezebildik. Şu an devrim arabalarını da göreceğiz. Buraya ulaşmak kolay. Porsuk Çayı'nı takip edince direkt zaten ana yol üzerinde görüyorsunuz. Şimdi göstereceğim size girişini. İşte bu gördüğünüz devrim arabaları.
Ben ona resmen aşığım. La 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 la.
Şimdi evet arkadaşlar, Eskişehir deyince akla ilk gelen Porsuk Çayı. İşte hemen arkamızda gördüğünüz Porsuk Çayı'nın artık ortası mı başlangıcı mı bilmiyoruz. Biz bu tarafa doğru gidiyoruz çünkü gondola binmek istiyoruz. Gondol, tekne, gemi ne varsa ona binmek istiyoruz. Gidiyoruz. Evet, ne söylemek istiyorsun?
Evet, hep merak ettim Porsuk Çayı'nı da görmüş oldum. Normalde kışın duyarız donar suyu falan diye. Burası kışın çok soğuk oluyor. Bence tam mevsimde geldik ya. Güzel hava. Normalde korkmuştum biraz serin olacak diye hava durumuna bakmıştım. O yüzden böyle kalın şeyler almıştık. <laughs> Göz problemi, kontak kuramıyorum. Kalın şeyler almıştık ama hava gayet sıcak ve güzeldi şansımıza. İyi oldu. Recep'i de giydirdim zıpçık gibi. <laughs>
Hi guys.
Hello. Hayır.
Evet arkadaşlar şu...
Ben söyleyeceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi şehrin barası ne?
Evet.
Ne yazıyoruz? Şelale şehrin bacası.
Bacası yazıyor ya. Arkadaşlar şu an Eskişehir'e gelip de burayı da görmenizi istediğimiz için buraya geldik. Burası neresi? Şelale Park arkadaşlar. Merkezden 3 kilometre uzakta ama çok uzak değil. Yine araçsız da gidemezsiniz ama. Şöyle hafif bir tepede dağ yamacına oluşturulmuş bir yer.
Eskişehir ayaklarımızın altında olacağı söylendi. Bundan dolayı geldik. Bakalım olacak mı?
İşte şelale arkadaşlar şurası oluyor.
Biz günü burada batırmayı tercih ettik.